Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynayacağız arkadaşlar. İlk oyunumuz geldi. Böyle bir yermiş. Ben burayı biliyorum. Yenilmem diye düşünüyorum. <coughs> Abi şanssızız. En arkada başladık. Evet ama ilerledim. Ben burada iyiyim. Neyse en azından hız verdi. O bu daha sıkıntılı. Yaptım. Abi adamlardaki şansa bak ya. İlk denemede başaramazsın. Abi zıplamasaydım daha <laughs> rahat geçmiştim. Haydi bismillah. Vatana millet hayırlı olsun. Ben burayı böyle bile geçerim. Evet geçtim. Abi uçtum. Hayır. Neyse tamam. Üçüncüyüz. Evet arkadaşlar üçüncüyüz. Abi adamdaki şansa bak. Neyse. Vey bu da burada. <coughs> Hadi ortadan geç. 10, 20, tamam. 11. Bitiriyorlar. Bunlar dalga geçiyor. Ha tamam. Onlar bitirdi yanlışlıkla. Bunlar da ayar ediyor insana.
Bunlar gerçekten mi böyle yoksa şeyden mi? Sinir etmek için mi yapıyorlar? Bilmiyorum ama 4 kişi gitti. Bakalım. O spleef. Kar topuyla spleef. <coughs> Hadi bakalım. Bu spleef de zordur. Değildir, kolaydır da. Hadi neyse. Bu spleef'i. Evet, şunları yavaş yavaş kırılmasını istiyorum. Ay, hayır. Ay, yanlışlıkla düştüm. Evet. Bakalım. İlk turda oynayalım ya. Arkadaşlar biliyorum bayağıdır video gelmiyor. Bilgisayarım tamirdeydi. Şimdi geldi, bir Fall Guys'la başlangıcı yapalım dedim. İlk defa oynamıyorum Fall Guys'ı. Bir iki maç atmışlığım var. Abi ben bunu biliyorum. Baş döndürücü bir yer. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya girişler, çıkışlar, borular. Bizi çekiyorlar. Garip azıcık. Abi atlayamıyor muyuz burayı ya? Biliyoruz map'i. Gerçi siz bilmiyorsunuz, doğru da. <coughs> Ben bu map'i aslında o kadar da sevmiyorum değil. Abi çabuk. Hayır. Oh tamam. Sonunda geçtim. Yine geçtim. Bir boruya abicim.
Abi ayar oldum bak. Şu ah heh, tamam. Bunlar ne? Ha, anladım. Evet, burayı da hallettik. Bu borular çok baş döndürücü. Abi burası daha da çok baş döndürücü. Başım döndü. <clears throat> Abi öyle aradan nasıl geç düşmeyi başardım? Ay. Gerçekten ayar. Abi. Tamam ay. Abi gerçekten sonu sinir. Çabuk. Çabuk. Hah tamam. Oldu, yaptım. Bu kolaymış. Yanlışlıkla yere düştüm. Abi yine mi yapmam lazım? İnternet az sıkıntı yaptı da. Tamam, başardım. İnternet az sıkıntı yaptı. Arkadaşlar bir dakika. Evet bakalım. İnternetim çok kötü. Kusura bakmayın. Ben de biliyorum kötü olduğunu da. <coughs> Oho, bayağı bir kişi gitti. Bakalım neymiş? He. Hiç bilmediğim bir yer.
Geldik. Zorlu bir map'e benziyor. 2, 1, go. Gerçi o kadar da zorlu değil ama. Burada da aynı şeyler. Ama burada daha da büyüyerek gidiyorlar. <clears throat> Evet, burayı rahatça geçtik. Burayı da geçeriz. Evet Allah. Hadi evet. Geçtik. Burayı da geçtik. Basit bir şekilde. Buralara değmeyeceğiz. Abi. Abi ben daha kendim çabuk. Elmas yapacağız biz burada. Ha, anladım. <coughs> Ne yapıyor? Nereden gidiyor bu ya? Ha, ortadan gitmemiş. Yan taraflar var orada. Bilerek mi bastı yoksa benim gibi o kadar da profesyonel olmayan birisi mi? Atla. Aferin değil koçum, nasıl düştün oradan? En ilerideki gene bu. Abi şurada takıldım abim ya. Heh. Aferin. Bu da geçti. Helal koçum. Diğeri başaramadı. Ana ikisi de başaramadı. Top 50. <clears throat> 12 kişi var. Finale böyle çıkıyoruz. Split. Haydi bismillah.
Ben bir defa kazanmışlığım var da Spleef'te değil. Maçı kazanmışlığım var. Evet, ben burada gene bir iki dakika durmaya çalışacağım. Umarım çat diye duramadım. Hayır. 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 Abi ilk ben düştüm neredeyse. Hayır. Abi çok erken düşüyorum. Hayır. Oraya gitme. Hayır. Sen ya troll. Ben düşmedim. Kazandım. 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 Winner. I am at the winner. Bakalım. The winner. Evet, yine kazandım. Arkadaşlar eğlenceliydi. Bir maç daha yapalım bence. <coughs> Tamam. Skip, skip, skip. Valla uzun zamandır ilk defa kazanıyorum. Ay Fall Guys eğlenceli desen gıcık, gıcık desen eğlenceli, eğlenceli desen başka bir şey bulamadım. İşte gıcık desen eğlenceli, eğlenceli desen gıcık. Böyle anlayın. Of, bunu biliyorum. Çok sevdiğim bir oyun değil. Abi şu seçim arabaları. Sabır taşı arabaları. Evet. Hadi.
Abi. Buralar hiç açılmıyor mu? Hay geleceğim zamanın. Abi. Aradan geçmek çok sinir. Çabuk. Okey. Hadi. Evet. Bu da burada mı? Oo. <coughs> Çabuk gir. Adam mı oynamayı bilmiyor yoksa troll mü? Troll. Troll. Veya daha yeni oynamaya başlamış. Veya benim gibi gamepad mi bu? Aslında ha, gamepad. O zaman benim gamepad'deki gibi bir sıkıntı var. Benimki çünkü her zaman için sola gidiyor <coughs> ve sağ dead zone. Yani sağa doğru şey yaptığımda hiçbir türlü sağa gitmiyor. Sadece kamerayı çevirirsem böyle gidiyor. Arada bir e-futbolda da yaşatıyor böyle. Herhalde benim dediğim gibi bir şey var. Çünkü olamaz. Aa. Biliyorum. Ekranda çıkan şeylere göre <clears throat> bunun Minecraft'ta şeyi vardı. Eline renk geliyordu. O renge göre şey yapıyordum. Block Party. Ne abicim? Söylesene. Söylesene. Üzüm. Abi üzümü göremedim. Göremedim ki, benim ekranımda hiçbir şey yoktu. Ha, böyle yerlerini gösteriyor. Anladım. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Bence güzel maçlardı. Siz de beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.